Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Çınar ve ben dövüşeceğiz. Kimin yarrağı daha büyükmüş göreceğiz acı. Öyle değil lan, bekle. Arkadaşlar bu arada videoya başlamadan önce ben yerde yuvarlandım. <laughs> Ne oldu biliyor musun? Bak ben bunu ittiriyordum işte, siz yani kavga ediyorduk. Bu aşağı yuvarlandı ama hafif düştü. Üstüne ben çullandım, kolum düştü. Gel.
Kolumu düştü.
Au! Ölüyor, ölüyor beni. Üstüm. Ölüyorum kalk, kalk, kalk. Ölüyorum lan. Boynum, boynum. Gidiyor, gidiyor. Bu sefer de buraya düşeceğiz.
Gene aynısı oldu.
Ben bunu aktif ederim. Lan öleceğiz, öleceğiz.
Etsene. Et.
Edemiyorum.
Et.
Ederim. Ikınıyor.
Kınarak sıçarak uçan adam.
İkimiz çıkmaza girdik.
İlk defa yere yatırdı.
Şimdi ne yapacağım? O bir şey yapamazsın. Yapıyorum.
Ne yapacaksın?
Kafayı koyarım mesela. <laughs> Kalkamıyor da paşma. <laughs> Kalktı lan, kalktı öküz ya. Öküz. Kimleri çektim hatırla.
Selamünaleyküm.
Ben de var.
Merhabalar.
Yat lan. Yatıramıyorum. Açıldı. Oh.
Neyin açıldı?
Anam. Oh. Yaptıramıyorum.
Prime mod mu açıldı?
Hayır. Çarparım, çok pis çarparım. Bekle şuraya gidelim. <laughs> Baştan başlayalım. Uçan tekme de alacağım.
Uçan tekme mi? Tekme yok tamam hatırlatayım.
Tamam.
Sen beni arka...
Gel lan. Yardım et Allah belanı. Lan bu çocuk nasıl bir şey oğlum? Yatırsa bile yatırıyor beni. Azıcık dinlenelim bekle.
Öndeyim lan, öndeyim.
Kim önde?
Arkadaş ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor kendisi. O kalktı. Allah bela.
Dur dur. Dur dur. Dur dur lan kamerayı. Bir şey oldu.
Geldim. Geldik arkadaşlar. Arkadaş birazdan dayak yiyecek o yüzden.
<laughs> Ne yapacaksın?
Ben yaparım. Ben yerdeyim, sen havada ol, fark etmez.
Bakayım. <laughs> Ne oldu?
Öndeyim, öndeyim, öndeyim. Ah, gözüm, ah, çıktı, çıktı, çıktı.
Ne
Gözüm çıktı. Ah, benim bacağım daha güçlü oğlum, hayırdır? Prime mode aktifleştiriyor, ben gideyim. Ay, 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 yardım. Ah, ah, vallahi açıldı.
Ne açıldı ama? <laughs> Yeter yeter. Kanka ne yapmayı düşünüyorsun?
Elimi şuraya atayım, öyle yapalım.
Ne düşün? Ne? Senin Prime aktif.
Hayır.
Az önce aktif ettin mi?
Hayır.
Şimdi ettin mi?
Hayır.
Etsene. <laughs>
Yavaş yavaş aktifleşiyor. Yavaş yavaş aktifleşiyor. Aktifleşmiyor. Bak gitti.
10 9
Beni bırak da kaçayım. Kaç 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 kaç.
7 6 5 4 3 2 1.
Anneanne ben sıçtım. Ben sıçtım, hakkınızı helal edin.
Ne yapacaksın?
Tekme. Sen ne yapacaksın? Oh, oh, çünkü, oh.
Abla geldi, ablam geldi.
Iy, leş gibi kokmuş o da.
Sana
Kim aradı beni kız? Emir ya.
Oh.
kalktın.
Oh. Parçala! Yeter! Yeter lan! Yeter!
Ah, ah,
Ağlama, ağlama.
yeter. Ah.
Yürü git lan! Allah Allah.
Ah.
Aç lan yüzünü.
Ah.
Yeter lan.
Ah.
Bıktım oğlum senden.
Ah.
Bak git lan. Bir daha gelme oğlum bize.
Ah. Ah.
Bak öyle geliyor. Öyle. Çok çaktım.
Ellerini. 10. Oh. Oh.
Ben sıçtım, ben kaçayım en iyisi. Ya da kaçmayayım. Korkan çocuğu olmaz lan. Tekme al.
Oh. Oh.
<laughs> Sen böyle oh oh. Kaçtayız?
Ne?
Kaçtayız? 19 diye saydım ama. Kaçtayız oğlum?
3. 2. 1. Yuppie.
Annem değil, annem değil.
Camı açar mısın?
Öyle yapma. Sen. Ne oldu? Şu acayip kurtulamaz.
Kurtulamam.
Evet. Aa, boynu.
Cidden kurtulamıyorum ya.
Kurtuldu.
Sen içeride böylesin.
Gel lan. Aa, dirseğini sikeyim. Oğlum bak, Prime modu aktifleştirme bana.
Aktif değilsin sen öyle.
Ananı yorgan sökülmüş. Ne yapıyorsun oğlum? Atlı kovalıyor.
Ananı düşüyor.
Hey gidi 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 komando. Arkadaşlar 30 saniye mola. Arkadaş dayak yiyecek de o yüzden verdim yoksa. Saat 8 dakika olmuş daha. Arkadaşlar rövaşataya kalkıyorum. İyi mi? 30 saniye doldu. Gel lan. Şampiyonsuz.
Sen kaç kere şampiyonluk gördün acaba?
5.
Yeter lan!
Oğlum bak. Ya geliyorum geliyorum.
Yenemiyorum.
Lan. Kulaklık buna bağlanmış. Ya bu neden benim şarkımı çalıyor şu an? Camı aç. Anneme söyleyeceğim seni. Çok pis kokuyordu.
Hayır aç sen aç abla. Sıçtık kalktık buradayız. Oh, tövbe tövbe. <laughs> Arkadaşlar video buraya kadar, umarım beğenmişsiniz. Görüşürüz ve bay bay.